Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz?
Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz.
Hani Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı.
Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir.
Bir kitap, okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a atfettiği bir kitap.
Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık. Sizi yeterince dinledim. Anlattıklarınız saçma.
Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman Hazreti Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir, orada kimseye haksızlık yapılmaz.
Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. İsyan ettiler sonra.
Peygamberiniz niye yolladı sizi bana?
Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emindi.
Bunlarla konuşmak çölde su aramak gibi bir şey.